Selam dostlar, bir yazılım kanalına hoş geldiniz. Bugün Android cihazımızın desteklediği Android işletim sistemi güncellemesini ilk nasıl kendi telefonumuza alırız bunu göreceğiz. Çok kısa bir yöntemi var zaten arkadaşlar. Öncelikle Android cihazımızdan ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra biraz alt kısımda telefon hakkındaya giriyoruz arkadaşlar. Burada biraz daha aşağıya indikten sonra derleme numarası yazan kısma geliyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada bir şey göstermek istiyorum. Ben derleme numarasının üzerine bir tane tıklayınca şurada diyor ki gerekli değil, siz zaten bir geliştiricisiniz. Yani bu ne demek oluyor? Yarın öbür gün Android'in yeni bir sürümü çıktığı zaman, şu an bende 6.0 var. 6.1.1 çıktığı zaman mesela ilk olarak benim telefonuma bu güncellemeyi gönderecekler ve ilk olarak ben kendi yazılımımı güncellemiş olacağım. Şimdi bunu nasıl aktif ediyorsunuz arkadaşlar? Derleme numarası üzerine sürekli tıklıyorsunuz 5-6 defa. Ta ki şu benim telefonumda yazan gerekli değil, siz zaten bir geliştiricisiniz uyarısını görene kadar tıklıyoruz arkadaşlar. Bu uyarıyı aldıktan sonra yeni çıkacak olan Android sürüm güncellemeleri ilk olarak sizin telefonunuza gelecek ve dilerseniz telefonunuza indirip kurabileceksiniz. Bu bilgiyi size paylaşmak istedim. Beni desteklemek isterseniz abone olup videoyu paylaşabilirsiniz. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.